Sözlükte kendini tutmak, engellemek, el çekmek, geri durmak anlamlarına gelen imsak, dini bir kavram olarak fecr-i sadıktan iftar vaktine kadar yemeden, içmeden, cinsel ilişki ve diğer orucu bozan şeylerden uzak durmak, el çekmek demektir. İmsakın zıttı iftardır. Halk arasında ise imsak, oruç tutmaya başlanan fecr-i sadık'ın oluştuğu vakit anlamında kullanılır. Bu manada imsak, oruca başlama vakti demektir. Oruca ne zaman başlanıp ne zaman bitirileceği Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde açıklanmıştır. Ramazan gecelerinde şafağın aydınlığını gecenin karanlığından ayırt edinceye kadar yiyin için. Sonra da akşama kadar orucu tamamlayın. Takvimlerde gösterilen imsak, oruca başlama vaktini ifade eder. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği, yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girdiği andır. Ezan da imsak vaktinin başlaması ile okunmaktadır. Bu sebeple ezanın başlaması ile yemeği içmeyi terk etmek gerekir.